Evet arkadaşlar, bugün spor yapacağız. Yani her gün yapıyorum da bugün sadece video çekmek için ve göndermek için. İlk önce başlıyoruz. Evet arkadaşlar, burada deli çok. Sadece bunlar gösterir size. Anladınız mı aile arkadaşlar?
Anladık.
Bazı şeyleri sadece göstereceğim. Ondan sonra zaten ağırlık şeyini yapacağım. Tabii ki burada dar olduğu için, bir de konteyner olduğu için mecburen böyle yapıyoruz yani. Zaten
Bir.
Bir de arkadaşlar halter alacağız. Halter bugünlerde gelir. Ondan sonra da eksikler neredeyse o boxer şeyler de gelecek. Boxer torbası filan. Az ve öz. Dediğim gibi yani her gün sabah zaten 2 saat spor yaptım. Ve bugün de gördüğünüz gibi akşama da spor yapıyorum. Hem işe gidiyorum. Geldikten sonra da sporumu yapıyorum. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Sadece bunlar değil.
Göreceğiniz ve bu da var. Bunu nasıl yapacağız? Bunu böyle indireceğiz. Buraya basacağız. Niye derseniz? Çünkü o bir şey olursa değer başınıza uçurur. Dik duracaksın. Böyle çekeceksin. Ha böyle. Sadece bu değil. Ondan sonra ne yapacaksın? Parmaklar güçlenmesi için buraya bakın. Anladınız mı? Bunlar her birisi 35, 40, 45 kilosu. Ne yapacaksınız? Böyle basacaksınız. Gördüğünüz gibi kaslar buradan dirseğe kadar güçlenmesi için. Ha diyeceksiniz ki göbeklisin. Evet. <laughs> O ondan değil. Biraz kuvvetli yediğimiz için o da <laughs> böyledir. Yanlış anlamayın. Tabii ki koşu da yapıyorum ama bu bir aydır koşu yapmıyorum. Neden derseniz çünkü havalar sıcak. Hava sıcak oldu mu koşu olmuyor. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Ne yapacaksınız? Yine basacaksınız. Yine devam edeceksiniz. Hadi görüşürüz. Hoşça kalın. Sporumuza devam. Abone olun arkadaşlar. Seviyorum dostlarım. Türk olsun yabancı olsun hiç fark etmez. Beklerim.